Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekimimin sekizinci ayı, sekizinci ay videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ee, daha önce üç aylık süreci anlatan bir slide video paylaşmıştım. Saç ekimi önceki halimi, sonraki halleri, gün gün gelişmeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, sonrasında beşinci ay videosu, yedinci ay videosu paylaştım ve şimdi de sekizinci ay videosu çekiyorum arkadaşlar, paylaşmak üzere. Ee, gördüğünüz gibi sekizinci ayda durum bu şekilde. E, gayet iyi gözüküyor. E, gayet de mutluyum arkadaşlar. İyi ki ektirmişim. E, ektirmeyen arkadaşlar varsa e, bence daha fazla düşünmeyin. Mutlu olmak istiyorsanız mutlaka ektirin diyorum ben. Size tavsiyem. Ee, çok detayına girmek istemiyorum arkadaşlar. Sadece sekizinci ay videosunu kısa olarak size göstermek istedim. Hani sekizinci ayki durumu size e, diğer videolarla kıyaslamanız adına, aradaki farkı görmeniz adına e, belli kişilere referans olsun anlamında video çekiyorum. E, siz de e, düşüncelerinizi yorumda yazarsanız e, mutlu olurum arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki bu süreç e, bir yıla kadar devam eden bir süreç. E, diğer aylarda da e, kısa kısa video çekip paylaşmayı düşünüyorum. Dediğim gibi çok detayına girmedim. E, girmememin sebebi zaten bir sürü videolar var. Bu iş, e, iş, işi süreci e, çok iyi bir şekilde anlatan arkadaşlarımız var. Zaten ben beşinci ay videosunda biraz e, saç ekimi alakayla, bu süreçle alakalı bilgilerimi e, paylaşmıştım. Ee, dediğim gibi e, kısa bir video oldu olacağını söylemiştim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, tekrardan dokuzuncu ay videosuyla karşınızda olacağım. Ee, lütfen takip etmeyi unutmayın. Ee, hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.